Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Meryem Ana Evi İzmir Selçuk 9 kilometre uzaklıkta Bülbül Dağı'nda bulunmakta. Meryem Ana Evi ziyaretinde herhangi bir ücret talep edilmemekte. Meryem Ana Evi'nin iç kısmına kamera alımına izin verilmediği için içeride çekim yapamadım. Evin hem iç kısmında hem de dış kısmında ayinler düzenlenmekte. Bir rivayete göre Meryem Ana'nın son günlerini yaşadığı ev olduğu düşünülüyor. Her yıl Ağustos ayının 15. gününde ayinler düzenleniyor. Burada mumlar sonuna kadar yanarsa dileklerinin kabul olduğu düşünülüyor. Eğer sönerse de dileklerinin kabul olmadığı düşünülüyor. Burası da küçük kağıtlara yazılan dileklerin asıldığı bir duvar. Burada da ziyaretçilerin su içtiği bir alan bulunmakta, çeşmeler bulunmakta. Burası da küçücük bir kuyu ve buraya madeni paralar atılarak dilek dileniyor. Kanalımı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.